Aydın'ı, şey, Abidin'i.
Hı?
Abidin ölmedi. <laughs> Abidin'i Behmez'le besliyoruz.
Evet. Sıcak su bekmez.
Ekmek.
Şimdi bunu yemle karıştırabilirim aslında da.
Civcivimi de koyulabilir ha. Da karbonhidrat, enerji.
Yani şeyi yiyir, ekmeği yiyir.
Ha, tamam. Ayağa kalkacak mı acaba?
Vallahi oğlum kaç gün oldu? 4 gün mü oldu?
Oldu ha.
4 gün oldu. Şu anda dimdik ayakta. Su içiyor da şey yiyemiyor. Yani ben bir 10 gün böyle devam edeceğim. Bakacağım şimdi ne olacak. Deniyorum şu anda. Yani kurtarabilecek miyiz?
Evet.
Şeyde veriyorum onun haricinde felç ilacı olan şey vitamin. İsmi neydi işte düşünüyorum da aklıma gelmedi. Toysun.
Yeter ya. Onu yerse zaten helal olsun ona.
Toysun. Yok şeyi hepsini bir de yiyemez. Onu akşamda veriyorum. Bir daha gelmiyorum. Orada koyarım. Kutusu var bunun. Şimdi bunu yumuşanıyor gidene kadar zaten. Şimdi var ya bunu kim yese doping olur oğlum. Bu şey atom gibi bir şey yani. Bekmezin faydalı olmadığı hiçbir şey yok. Sindirim sistemini resetliyor. Hayvanın hem enerji veriyor hem de şey diyor. Şimdi gidene kadar pamuk gibi olacak. Çok enerji verici bir şey. Bekmez var ya oğlum.
Tabii ya.
Yani 40 gün mesela bir akciğer kanserini 40 gün sürekli düzenli yiyen adamın hiçbir şeyi kalmaz diye düşünüyorum. Bunun Zeki Alasya Metin Akpınar'ın filmi var. Pekmezle ilgili. Doğru. Ölmüş deriyi diriltip kalınlaştırır oğlum. Pekmez. Yani ölü deriyi kalınlaştırıyor.
O zaman kümese. O ne? Ama bak sana yumurta getirdim kızım. Oyunu. Koyduk koyduk.
Bunları çıkardak mı yoksa çamur olur şimdi birazdan.
Çıkardak ya.
He?
Hava sıcak ya şu.
Şuralardan ikisini çıkardak şey.
Bayağıdır içerideler zaten. Yeter biraz da dolansınlar. Hadi bismillah.
Ya şimdi bunu
<laughs> Kıkırık kesilmiş.
şeyi koyayım da.
Kıkırık kesilmişler bu.
Su donmuş oğlum.
Kıkırık olmuşlar.
Bak su hayvanlar su duymamış. Ne oldu?
Hakikat mi donmuş? Yok, aha açıyor.
Yok donmuş, hat donmuş.
Açılır. Aha. Pamukta mı hasta?
Anam. Yok. O sabah şey.
Ha.
Pamuk gerçi yaşlı ya.
Oğlum şimdi buraya sonra gel. Daha beni geciktirme.
Ha gidelim.
Tamam. Şeye koydum, civcivhaneye koydum da.
Cicimhanede.
Dün orada tek başına.
Bizim Abidin. O poninin yemecini alim de bu.
Onun yemeğini şeye koy, tavuklar yer. He.
Ha.
Sabun atmış oğlum, sabun.
Pony. Pony pisiciyle uğraşır. <laughs> Al pony al. Gel ya. <laughs> Ay. Ha. Sen git. Şey dirəm ki. Arkadaşlar bu arada selamlar, saygılar. Elə direkt girdik bugün de videoya. Bizim Abidin'i biliyorsunuz felç olmuştu. Halen de tedavisi devam ediyor. Bunu besle, şimdi onu size göstereceğim.
Ölmemiş. <laughs>
Ölmemiş mi? Oo.
Ulan sen ne yapıyorsun lan?
Ey.
Ha, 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 ha.
Bak yem mi yiyordu?
Yok. Getir oğlum. Getir bunu hemen suyunu, suyu içir de yemini biz. Bunu yerine götüreceğim.
Niye? Yani biraz kalkır mı artık yavaştan?
Oğlum vallahi kalkacak evet. İlaçları var. Soy sonu. Yine şey değil mi? Yine oğlum ya.
Ama güneşte biraz dursun bugün.
Burada mı dursun?
Yo yo ama bile toprağı o, kuru yerde o.
İçeri koyuyorum. Zaten hep burada da.
Biraz güneşlensin kendine gelir o. <laughs>
Suyu da getirip şeye koyayım oğlum.
Abidin kalk ayağı.
Bak şimdi oğlum 11 ayak diyorum.
Evet.
Kerata sen ulan acıktın mı? Bak şimdi oğlum bak. Bismillahirrahmanirrahim. Aç oğlum aç. Aç.
Oh.
Heh.
Ye Abidin ye.
Gitme.
Susuzluktan boğulma. <laughs> Aha.
Şeydir oğlum. Suda içireceğim de. Su içiyor. Oradaki sudan içmiştir o da. Bunu şimdi. Oh.
Oh.
Şifa. Zaten şey ya, sulu ya biraz.
Ha kolay gidirdi de yine de azıcık bekle. Boğulmaya hayvan. <laughs>
Ha. O kaçıncı gün oldu oğlum? Dördüncü gün değil mi? Ama boynu yavaş yavaş kalkıyor.
De yutamadı bak onu. Ha yuttu tamam.
Yutar yutar. Bunu
Al ye.
<laughs>
Büyük bura. He. He, kelete seni. He.
Ağzı da çok iyi. Sağlıklı.
Sağlıklı oğlum, bakıyorum.
Felç. Felç nasıl düzelecek?
Onu denerim oğlum. Yani bir şans verdim. Dur bakalım.
Şey var ama bir gelişme var gibi.
Var tabii.
Dirilmiş.
O da. Büyük müydü de bu? Ha, kuruymuş. Dur şimdi.
Tamam kızım, haydi oğlum. Yut. Oh.
Bazıları hele ilaçlar.
Yem yemeye başladı mı? Yok.
Yok.
Hala susadı, su içebilir.
Su içiyor. Dur şimdi.
Su içir zaten çok iyi ya.
Dur şimdi. Al bir dakika dur gel. Al bir dakika gel.
Bir bakayım. O ciddir ya.
Ya yok güzeldi daha gezemiyordu.
De kafasını kaldıramıyor.
Bak şimdi su arıyor su.
<laughs>
Bak şimdi oğlum. Dur getirin bak içeri.
Abidin. Abidin sana ne oldu oğlum? Rabbim şifanı versin inşallah. Arkadaşlar dualarınızı bekliyoruz. Vallahi elimize beslerik. Abidin eski cüssesine kavuşacak mı? Bakacağız. Yani en azından tecrübe edinip öğreniyoruz.
Bak şimdi oğlum bak iyi bak şimdi. Ha.
Suyu yani kafaya havaya kaldırıyor mu su içerken?
Gel. Gel. Bak şuna buraya koyuyorum.
Çıkar bak dışarı.
Yok çıkmaz. Ha. Gel. Ha iç. Heh. Heh.
<laughs> Yanında da ha. Ha. Zor içir, kafasını kaldıramıyor ama içir sonuçta.
İç.
Ha. Yutkunarak içmeye çalışır. İşi zor.
Şimdi oğlum.
İçi de zorundan hayvan. Boynunu nasıl böyle düştü de kaldıramıyor ya. Dimdik duran hayvan.
Şimdi oğlum o ilaçtan içireceğim. O içir içir de. Ya şimdi. O sesi çıktı.
<laughs>
Sesi çıktı.
Oh yarasın. Oh.
Ha dur şimdi oğlum illa şey içireceğim. Bu şey.
O ne işe yarar? Sindirirsin.
Ola bu felç
Felç için ya. Ha.
şeyi kaç günmüş? 14 gün bak. 7 ile 14 gün diyor.
Tamam. Ölene kadar devam o zaman.
Bu güvercinler için de güvercinlere bir kapsül, buna iki kapsül veriyorum.
Çok mantıklı.
Günde. Günde iki kapsül veriyorum.
Aha.
Zaten göğüsten de vurdum ilk zamanlar.
Zaten bir de hayvan büyük hayvan bu bayağı.
Ve göğüste şey verdim. Felç iğnesini vurdum. 3 günde etigen diye bir ilaç vardı. Antibiyotik. Ondan vurduktan sonra işte bu aşamaya geldi. Şimdi bunu Arkadaşlardan da takip edelim yani YouTube'daki takipçilerimize.
Tabii tabii, hep birlikte arkadaşlar.
Evet. Bakalım şey düzelecek mi? Yani bu dördüncü gün.
Şu an kaç gün tedavi yapıyor? Tamam, 4 gündür.
Hiç ayağa kalkamıyordu hayvan.
Aha, şimdi kalkıyor.
Şimdi kalkıyor. Şimdi ama elden yediriyorum. Yani kendisi yiyemiyor.
Aha.
Suyu içiyor da yemek yiyemedi. Yani yem yiyemedi.
Bakacağız.
Şimdi bunu sabah, öğle, akşam elden besleme yapıyorum. Yani bu her vakit da mesela dün öğlende soğulcan topladım yedirdim. O ne? O ne bu senin değil.
Hayır. Bizim gel. Sen ben sen.
O ne bu senin değil oğlum. Bizi.
Dit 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 dit.
Heh.
Ay maşallah. Yedik yedik karnımız doydu. Bir de akşam aynı şekilde besleme yapıyorsun.
Öğlen de.
Öyle.
Öğlende soğulcan yediriyorum.
Aha.
Akşam bir daha bekmez yediriyorum ki rahat yatsın.
Yeter bu zaten o ya.
Yeter mi? Bir tane daha, bir tane daha yedirim de. O ne o?
<laughs>
Ben neydim seni? Ben yerem, üzülürüm ben ne yapayım? Elimden gelse tabii arkadaşlar bu şeyi veterinerin tavsiyesi üzerine uyguluyorum tabii bu şeyleri.
Aynen.
İnsanlar hasta olduğu zaman serum veriliyor. Tavuklara da aslında serum veriliyor da biz burada imkanımız olmadığı için elden besliyoruz. Herhalde ki yetti mi? La yeter mi?
<laughs> Gözleri diri.
Bir tane daha vereyim. Ha, bir tane daha, bir tane daha. Ha.
<laughs>
Bir tane daha vereyim tamam hadi.
Am yam yam yam.
Ha.
Oy maşallah.
Ha.
Yemedi yok.
Doydu doydu.
<laughs>
Oo şişmiş. Lan kursağı şişti mi senin?
Yeter o zaman.
He.
<laughs>
Şişti mi kursağı?
Pony kıskanıyor baba, elə etme.
He. Baba bana bakış daha verme. Bir tane daha, bir son.
<laughs> Pony.
Sen da artık alıştın. Hadi. Hadi oğlum bak bir tane. Ana, ah, ah tamam.
Am yam yam yam.
Bunu da yut tamam. Tamam mı? Haydi.
<laughs> Yutma.
Ah, tamam. Haydi.
Ha, aferin. Pony kıskandın mı kız? Tamam. Hey.
Şimdi o şeye gider. Su içmeye.
Su içmiyor. Tamam o zaman. Şöyle çıkalım.
Bak bak bak. Dur.
<laughs>
Yandı. Bekmez ya yakıyor. <laughs> Onu dışarı.
Pony gel.
Hadi.
Evet, böylece beslememizin de sonuna geldik. Tarifi de gösterdik. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.